Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Yepyeni bir içerik ve yepyeni videoyla daha beraberiz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Serimizin ilk videosu. Köy incelemeleri. Evet dostum, hemen hız kesmeden ilk köyümüze geçiyoruz. İlk köyümüzün kodunu yazdık ve ara tuşuna bastığımız zaman karşımıza nasıl bir köy çıkacak? Evet, Ahteran arkadaşımız. Kendi klan lideriymiş Ahteran Seyam klanı. Şu an 2065 kupada, güzel. Yani belediye 9 binasına göre ideal kupa Kristal Lig zaten. Mesela ilk dikkatimi çeken herolar oldu. Çünkü gayet eşit bir şekilde gayet güzel. 19 seviye ikisi de müthiş. Şimdi askerlerine bakalım, laboratuvarın seviyesi. O hepsini fulllemiş. Aynen hepsini maxlamış. Çok güzel. Ben beğendim bu köyü. Şimdiden güzel bir şey gibi duruyor. Ziyaret ettiğimiz zaman bakalım karşımıza nasıl bir köy çıkacak. Wow, maxlamış reis. Ne zaman ona geçmeyi düşünüyorsun kral ya? Bakalım her şeyi max dostlar. Görmüş olduğunuz gibi belediye binası 9'da sadece kahramanlar kalmış büyük ihtimal. Birkaç tane de laboratuvarda yükseltilmesi gereken şeyler var. Ben bu köye fazla yorum yapmak istemiyorum. Gayet güzel, düzenli bir köy. Belediye binası 10'a hızlıca geçersin. Altın ve iksir boşa gideceği için ben fazla herolarını tutmanı istemiyorum. O yüzden ikisini de ideal 25'er seviyeye kadar getirince basmanı öneririm. Bu köy bu şekilde güzel, beğendim. Hemen diğer köyümüze geçelim. Kodunu yazdık, arama tuşuna bastığımız anda böyle bir oyuncu bulamadı. Neden? Ben mi yanlış yazdım bakayım bir. Bu köyü arayamıyoruz. Böyle bir kod yok. Diğer köye geçelim. Yeni bir kodumuzu yazdık, arama tuşuna bastık ve White Tiger diye bir beyaz kaplan böyle bir nick koymuş. Az önceki arkadaşın yan hesabıymış büyük ihtimal. Öyle yazmış yorumlarda. Bakıyorum kralla kraliçesi ideal. İdeal aynen. Yeni geçmiş sanırım belediye binası 9'a. Kraliçeni direkt 13 seviye yapman güzel. Hoşuma gitti. Kupan ideal. Bu seviyede kupa kasmanı önermiyorum sana. Şu anda laboratuvarlarının eşit olduğunu görüyorum. 5'er seviye okçu barbar, 6 seviyede ziyaret et dediğimiz zaman nasıl bir köy karşılayacak bizi bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi yeni basılmış bir köy. Belediye binası 8'den yenice basılmış. Duvarların gayet güzel. Ya eskiden o kadar zordu ki duvar basmak. Yani şu belediye binası 9'u bitirdiğin zaman 9 level şu duvarlardan olduğu zaman ooo ne güzel falan diyorduk. Şimdi çok boş yani. O kadar ucuzladı ki duvarlar. 10 seviye duvarı bile çok hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Öyle diyeyim size. Duvarların gayet iyi. Savunman muhteşem. Beğendim. Savunman da beğendim. Belediye binası 8'de maxlamış geçmişsin. X sayılarını koymuşsun. Bunları yükseltmeni önermiyorum. İlk başta bana kalırsa duvarlara yoğunlaş ve duvarları bir an önce 9 seviye yapmaya bak. Bakalım başka ne gözümüze çarpıyor. Herolar dediğim gibi eşit, güzel. Eşit bir şekilde bunu sürdürmeye bak.
Ordu ne kullanıyorsun? Dev, okçu, barbar. Müthiş bir ordu. Ganimet için gerçekten güzel bir ordu. Seni tebrik ediyorum bu yandan. Baya güzel. Köyünün düzeni de güzel. Önceki köy düzenini kullanmışsın. Müthiş. Beğendim. Bu seferlik köy inceleme videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.